Herkese selamlar. LGS 2025 matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. 7. soruda, 7. soru bir eşsizlik sorusu. Şekilde gördüğünüz gibi e, Hürkuş, Anka ve Hürjet bir gösteri uçuşu e, yapacaklarmış. Hürkuş B noktasında, Hürjet ise A noktasında, Anka arasında bir C noktasından geçecek. Hürkuş e, yerden 160 metre yükseklikte bulunuyor. Hemen yazıyorum. Hürjet ise yerden 65 metre yükseklikte bulunuyormuş. E, Anka ise A ile B noktası arasında bulunan C noktasından aynı anda geçecek. C noktasının A ve B noktalarının her birine uzaklığı en az 35 metre olabilecekmiş. En az 35 metre diyor. Yani buradan 35 metre üzerine koyacağız. Buradan da 35 metre çıkartacağız arkadaşlar. Buna göre C noktasının yerden yüksekliği x metre olduğuna göre x'in alabileceği değerleri gösteren eşsizlik hangisidir diyor. Şimdi buradan 65 ile 35 toplarsak 100 metre olabilir. Buradan 160'tan 35'i çıkartırsak 125 metre olabilir. Anka'nın yüksekliğine x diyecektik. x ne olacak? Büyük eşittir 100 küçük eşittir 125 metre olacaktır. Şıklardan A şıkkının doğru olduğunu görüyoruz.